Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends'ta en çok yapılan hatalar serisinin üçüncü partıyla sizlerle beraberim. Bu partta genel olarak oyun sonunda yapılan hatalara dikkat çekmeye çalışacağız. Elimden geldiğince kısa kısa bunlara değinmeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Videoya geçmeden like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca şu anda Instagram'da yirmi iki bin elmaslık elli kişiye dört yüz kırk elmas verdiğimiz bir çekiliş düzenliyoruz. Linki açıklamada var. Instagram hesabıma girerek sabitlenen post üzerinden şartları yerine getirerek katılabilirsiniz. Son tarihi yirmi iki Temmuz'da arkadaşlar. Ona göre katılım sağlayın ve şartları dikkatlice okuyun. Şimdi videoya geçebiliriz. En çok yapılan hatalardan birisi kule almaya öncelik vermemek arkadaşlar. Herkes kill peşinde koşuyor oyunda. Skor aldıktan sonra bunu bir avantaja çevirmiyorlar. Mesela siz burada geldiniz, Turtle fight'ında fightladınız, rakibi kestiniz, üstüne Turtle aldınız. Tamam ama bu avantajı kullanın. Mesela gelin mid kuleye vurun, kuleyi alın. Kuleler oyunun en önemli özelliklerinden birisi. Sonuçta kuleleri alan takım maçı kazanıyor arkadaşlar. Skor, kaplumbağa ya da buff'ları alan takım değil. Aslında farmın da bir önemi yok ama bunu önceki videoda da anlatmıştım. Siz farm atarsanız rakibi kesebilirsiniz. Rakibi kestikçe de gidip bunu değerlendirip kule alabilirsiniz. Bu yüzden kulelere çok fazla önem verin. Nerede bir boş lane görürseniz gidin sürekli o lane'i itin, kuleyi açmaya çalışın. Mesela rakipten bir iki kişiyi kestiniz, sonrasını zorlamak yerine eğer o bir iki kişi de base'e gidecekse, canı azsa gelin buradan direkt kuleye vurun onları kovalamak yerine. Çünkü siz o adamları kovalarken, burada gidip onları kovalayacakken diğer takım arkadaşları doğacak ve bu sefer gelip mid'i tutacaklar. Hani kuleyi tutabilecekler. E, demek istediğim bu, kulelere birazcık öncelik verin. Diğer bir hata ise Lord'u aldıktan sonra veyahut Lord'u alırken yapılan strateji hataları. Bunlara değinmek gerekirse arkadaşlar, oyunda farmlar onuncu saniyelerde ve kırkıncı saniyelerde doğuyor. Yani ilk farm sizin base'inizden ve rakip base'den onuncu saniyede çıkıyor. Sonrası kırkıncı saniye, sonrası bir on, bir kırk, iki on, iki kırk şeklinde ilerliyor. Ve eğer mesela siz Lord alırken az önce benim yaptığım gibi otuz sekiz geçe alırsanız üç dakika otuz sekiz saniye, yani daha üç dakika kırk saniye olmamış, henüz bir farm çıkmamış ve ben buradan gidip Lord'u hızlıca aldım. Normalde ne olacaktı? Buradan hızlıca farmlar çıkacaktı ve Lord o wave ile çıkmış olacaktı. Yani o farm dalgasıyla Lord hemen doğmuş olacaktı iki saniye içerisinde. Ama eğer o sırada sizin takımınızda birisi ölüyse veyahut sizin koridorları eşit itme durumunuz yoksa, eşit itme durumunuz nasıl olmayabilir? Siz burada Lord'u alırken rakip takım bu koridoru buraya kadar ittirmişse ikinci kuleye kadar, sizin bu koridoru gidip eşitlemeniz gerekiyor değil mi? Siz o sırada şunu yapmalısınız. Lord'u biraz daha bekletip iki üç saniye sonra alabilirsiniz. İşte bu sıra on saniye ise on saniye bekletip sonra alabilirsiniz. Bu şekilde çok daha iyi bir kuşatma sağlayabilirsiniz. Ek olarak Lord'u aldıktan sonra dediğim gibi koridorları eşitlemeniz gerekiyor. Yani koridorları aynı anda sokmalısınız. Tek bir koridordan sokarsanız oyunu bitiremeyebilirsiniz. Bu konu gerçekten çok önemli bence. Zaten burada kırkıncı saniyeden onuncu saniyeden sonra almamızın sebebi de Lord'u koridorları eşit edebilmek. O eşitliği sağlayabilmek.
Mesela burada geldim, vuruyorum işte Lord'a, sallıyorum şu anda. yirmi saniye var değil mi? Bu Lord'u mesela ben burada alsam aşağıya iten birisi var mı rakip takımdan hani? Dengeleyebileceğiz mi yani? Şurada kalmış on saniye. Bu Lord'u on saniye daha bekletip on saniye sonra alsaydım eğer, bu canla da bekletebilirsin eğer gelecek kimse yoksa. on saniye daha bekletip sonra aldığında wave ile birlikte, yani farm dalgasıyla birlikte çıkmış olacak bu Lord. Hızlı bir şekilde minyonlarla oyunu bitirebilirsiniz eşit sokarak. Kısacası yapılan en büyük hatalardan birisi de bu arkadaşlar. Bence bu konu dikkat edilmesi gereken bir konu. Çünkü Lord oyunun kaderini değiştiren bir etken. Ona göre alırsanız iyi olur. Yani almanız önemli değil, ne zaman aldığınız da çok önemli aslında Lord'u. Videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Size hem elmaslarımı satın aldığım hem de sponsorum olan Hesap nokta com nokta tr'den kısaca bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlı bir dijital pin sitesidir. Mobile Legends hesabınıza elmas almak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey Mobile Legends sekmesine tıklamak. Burada karşınıza tüm elmas paketleri çıkacaktır. Gördüğünüz gibi beş yüz on dört elmas sadece iki yüz elli yedi T L, bin kırk bir elmas ise beş yüz kırk sekiz T L. Almak istediğiniz paketi belirledikten sonra cüzdanım kısmından bakiye yükle diyerek yeterli ücreti cüzdanınıza yatırmanız gerekiyor. Cüzdanınıza bakiye geçtikten sonra satın al kısmına tıklayarak oyuncu I D'nizi ve server numaranızı girerek hızlı ve güvenilir bir şekilde alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Ben uzun süredir Hesap nokta com nokta tr'yi kullanıyorum. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Diğer bir olayımız koridorlarda farm baskısı kurmamak. Hani freeze ve last hit, yani son vuruş olayına dikkat etmemek. Şimdi öncelikle last hit yani son vuruştan başlamak istiyorum. Arkadaşlar eğer siz gelen minyon dalgalarını öyle rastgele karambole iterseniz sorun yaşarsınız. Bu her koridorda geçerli. X P'de, mid'de, altın koridorunda. Sallıyorum sizin takımınız bunlara hiç dikkat etmeden itmiş olsun lane'i. Hani mid'iniz, X P'niz ve gold'unuz. Rakip takımda sürekli son vuruş atmaya çalışsın minyonlara. Rakip takım size bir iki dakikanın sonunda neredeyse altı yüz yedi yüz altınlık bir fark atmaya başlayacak. Çünkü minyonlara son vuruş atarsanız fazladan yüzde on beş altın kazanıyorsunuz. Mesela bu minyon bana altmış gold verdi ya. Ben buna son vuruş atsaydım yüzde on beş daha fazla kazanacaktım. Aslında bu diğer MOBA oyunlarında şu şekilde işliyor. Dolaşım itemi olmadığı için onlarda. Son vuruş atan oyuncu farmı aldığı için onlarda böyle son vuruşta fazla gold olayı olmayabiliyor. Bizim oyunda da aslında son vuruş atmanıza gerek yok farm almak için. Ama son vuruş atarsanız yüzde on beş fazladan altın kazanıyorsunuz. Bu her koridor için geçerli bu arada, tekrarlayayım. Ama size fazladan X P vermiyor. Orası da önemli bir detay bence. Ona da dikkat etmelisiniz. Diğer bir olayımız freeze'di. Lane freezelemek, yani lane'i dondurmak. Freezelemek dondurmak oluyor. Mesela siz lane'de çok güçlüsünüz. İnanılmaz güçlüsünüz. Elinizde Kimmy var. Rakip de işte gitmiş Moskov almış. Erken oyunda Moskov Kimmy'ye göre çok çok daha zayıf bir A D C. Şimdi bu adam late'de zaten size sıkıntı yaratacak. Hani late'de çok hızlı saldırı hızı kastıysa çok hızlı vuracak. Kritik kastıysa bir anda ilham basıp sizi tekleyecek. Bu durumda siz ne yapmalısınız? Abi sen zaten öndesin ya. Farm Normal hiçbir şekilde itmediğinde buraya geliyor değil mi? Hani burada birleşiyor ilk farmlar. Şimdi farm burada birleştiğinde bırakacaksın Moskova burayı itiyorsa zaten hata yapıyordur. Bırakın itsin Moskova burayı. Siz burada geleceksiniz. Kuleye girmeden farmın önünde durun. Tabii burada çalılarda kimse var mı onu da kontrol etmelisiniz minimap'ten. Farmı kuleye sokmadan burada bekletin. Şimdi siz burada farm bekletince ne olacak biliyor musunuz? Farm burada kaldı. Sizin buradan farmınız geliyor. Rakibin farmı da geldi. Sizin gelen ilk farmınız buradaki farma vuracak. Buradaki farmı vurunca buraya gidemeyecek. Rakibin farmı da o sırada buraya doğru gelmiş olacak ve lane bundan sonra burada kalmış olacak. Önceden lane neredeydi normal şartlarda? Burada kalıyor değil mi? Artık burada kalacak. Moskova farmı şu çalının ucunda durarak alabiliyorken artık burada dursa da alamayacak. Burada dursa bile alamayacak hatta. Moskova'nın da buraya gelmesi gerekecek. Durum öyle olunca ne olacak? Sizin midiniz herhangi bir genge geldiğinde, buradan çalının içinden girerek geldiğinde gidip buraya skill denemesi var. Hani bir Moskova buradan çıkabilir flash atıp birinci skill atıp. Bir de şuradaki adama skill denemesi var. Hani burada flash da atsa birinci skill de atsa maksimum şuraya kadar falan gidebilir. Yine ölür. Demek istediğim o. Hani freeze olayı çok önemli. Öndeyken freezeleyebilirsiniz. Bir de gerideyken freezeleme olayı var. O nasıl oluyor onu da anlatayım. Hani mesela rakip sizden çok önde. Bayağı dövüyor sizi. Lane'de dövecek bir char var. Kimi? Ve bu sefer o hata yapıyor. Lane'i onun ittiğini düşünün. Bu sefer siz Moskova oynuyorsunuz. Lane'i o mu itiyor hızlıca? Bekletin farmı burada. İtmeyin. Çünkü bu, bu wave'i itmiş olabilir ama belki sonraki wave'i itmeyecek. Sizden daha güçlü çünkü. İtmezse bir şey kaybetmez o adam o lane'i. Burada bekletin farmı. Bırakın farmlar size doğru gelsin. Ama bakın gerideyseniz, yani karşınızdaki kahraman sizden daha güçlüyse şuna dikkat edin. Farmı freezelediğinizde burada çok fazla farm birikirse, işte sallıyorum beş altı tane farm birikirse hiçbir şekilde vurmazsanız bunların hepsi kule altına girdiğinde rakip size gank gelebilir. Hani çünkü çok fazla farm olacak. Bir anda kuleyi alabilirler, sizi kesebilirler. Ona da dikkat edin. Farmı freezeleyin ama bu kulenin altına da çok fazla sokmayın. altı yedi tane farm birden gelecekse itin gitsin arkadaşlar. Bunlar önemli detaylar. Bir de son olarak Lord'la lane freezeleme var. Hani Lord öncesi falan. Mesela Lord'u alacaksınız ama Lord'un doğmasına daha bir iki dakika var. Hani yüz saniye var. Siz çok öndesiniz farmda. Lane'i itmeyin arkadaşlar. Lane'leri dondurun. Hiçbir şekilde lane itmeyin. Lane'in başına gidin. O minyonlara son vuruş atabilirsiniz sadece. Hasar atmayın. Son vuruş atarak onlardan gold alabilirsiniz. Rakip zaten buralara açılamayacaktır siz önde olduğunuz için. Yani çok fazla öndeyseniz bunu yapın zaten. Sonrasında Lord çıkınca Lord'u alın. Lord'un avantajıyla da oyunu bitirin. Rakip hiçbir şekilde farmlayamayacağı için Lord'u defleyemeyecektir. En çok yapılan hatalardan birisi de bence bu arkadaşlar. Çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Son iki hatayı birlikte anlatacağım. Benzer olaylar çünkü. Hep aynı koridorda oynamak ve diğer roller ve kahramanlar hakkında bilgi sahibi olmamak. Sallıyorum, sadece support oynuyorsunuz. Bakın tank bile değil, support. Hani diğer tankların özelliklerini bilmiyorsunuz. Bilseniz de oynayamıyorsunuz mesela. Maçınız yok çünkü. Arkadaşlar oyunda en az iki tane koridor oynayın. Ve tüm kahramanları bilmek zorundasınız. Hani tüm kahramanları bilip en az iki koridor oynamanız gerekiyor. Sebebi şu: siz girdiğinizde kalmayabilir. Zaten mistikseniz iki tane lig seçerek giriyorsunuz solo oynuyorsanız. O koridor kalmayabilir. Bildiğiniz bir koridoru öğrenin. Gidip rastgele Jungle bilmeden jungle seçmeyin hani. Ya da dolaşım bilmeden dolaşım almayın sırf dolaşım fazladan koruma puanı veriyor diye. Bu size bir şey kazandırmaz. Koruma puanı alırsınız ama maçı kaybedersiniz. O koruma puanı bir işe yaramaz yani. Burada anlatmak istediğim bir diğer olay ise şu arkadaşlar. Mesela siz tank oynuyorsunuz. Ben uzun zamandır tank oynuyorum. Farklı koridorlarda da yayınlarda çok fazla oynamaya çalışıyorum aslında. Sıfır bilgi değilim yani. Mesela mid lane buradan geçemezse eğer, hani siz çok güçlüyseniz, elinizde Khufra falan varsa o rakip mid buradan geçemez, tamam mı? Yukarıya gank atmışsa. Bu adam nereden gelecek? Genel olarak midler ya şu kulenin altından geçiyor ya buradan geçiyor. Ama ya buradan geçip ya da şuradan geçiyor sonuçta. Tabi inhibitörün buradan dolaşan bir mid bulamazsınız oyunda. Yani sizin ne yapmanız lazım aslında Khufra'yla biliyor musunuz? Rakibi burada beklemek yerine işte burada midiniz bekler. Sizin de hızlı bir şekilde şuraya gelip şurada pozisyon almalısınız. Ama şimdi bunu nasıl akıl edebilirsiniz? Her koridoru oynamanız lazım. Rakibin yerine kendinizi bir koymanız lazım. Mesela siz olsanız nereden geçersiniz rakipte Khufra varken? Siz şahsen şuradan geçer misiniz rakipte Khufra varken? Geçmezsiniz. Şu arkadan dolaşırsınız. Düşünsenize şu çalınızda Khufra var. Hani sizin base bu taraftayken. Ve siz buradan geçerken birisi kafanıza atlıyor. Şu çalıdan da mid hızlıca gelip sizi kesiyor. Hani muhteşem bir olay. Bunlara dikkat edin. Bu şekilde sadece rakip midi değil, rakip A D C'nin, rakip özellikle ormancı ve midin. Çünkü bunlar hareketli karakterler. Sürekli gank atıyorlar. Bunların pozisyonlarını çok iyi analiz edip hızlı bir şekilde maçı kazandırtabilirsiniz. Benim size nacizane tavsiyem kesinlikle bir dolaşım oynayın. Bir de orman falan oynayın arkadaşlar. Bu iki koridoru oyunda kesinlikle oynamanız gerekiyor ama en önemlisi bence dolaşım. Çünkü dolaşımda karakterlerin nereden geçtiğini, nasıl oynandığını, rotasyonlarını, her şeyi çok rahat analiz edebiliyorsunuz. Ve hani öyle mid gibi normal hadi midi iteyim bir yere gank atayım tarzında değil, daha böyle artı artı düşünmeniz lazım. Çünkü mid hadi bini iteyim bir yere gank atayım, tamam mid pozisyon bir fight olur, pozisyonda ulti atar falan skor alır. Ama o pozisyonu yaratan dolaşımdır. Hani o pozisyonu sizin çok daha iyi okuyup oyun yapmanız gerekiyor. O yüzden en azından bir yüz yüz elli maç, belki iki yüz maç dolaşım koridoru oynamanızı tavsiye ediyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarayacaktır. Son olarak videoyu kapatmadan çekilişi bir daha hatırlatayım. elli kişiye dört yüz kırk elmas veriyoruz. Toplamda yirmi iki bin elmas. O yüzden açıklamadaki Instagram hesabından bana yazabilirsiniz veyahut oradaki sabitlenen post üzerinden çekilişe katılım sağlayabilirsiniz. Bence kaçırmamanız gereken bir etkinlik. Ek olarak bir iki güne tekrardan bir etkinlik başlatacağım. Orada da elmas kazanabileceksiniz. Onda bir limit olmayacak. Hani belki beş yüz elmas, bin elmas kazanma şansınız olacak. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Genellikle Instagram üzerinden yapıyorum bu tip duyuruları. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.